Merhaba arkadaşlar.
Evet.
Bugün Hakan'la parti yapacağız. Herkes gelirse.
Evet.
In the daytime, I'm Marinette, just a normal girl.
Parti. Hadi hadi hadi.
Dışarı çıkıyoruz.
He?
But there's something about me that no one
Dışarı çıkıyoruz. Bu arada hemen lambaları kim
Parti
knows.
kapattı?
adamla da gelsin. Ha.
Another day, I'm back in school.
Hadi.
I think about
Hmm, ne açsam Elif sence?
Among Us açsana ya.
Ha, Among Us mı?
Ne bileyim ya,
Ha, neydi ha? Başka neydi?
Sonra ben sana güzel bir kod vereceğim aklımda.
Kop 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 kop. Bu ne ya? Bu iyi değil. Ben şunu açacağım.
Benim şarkımı aç.
Hı? Ne yapacağım?
Benim şarkı olur mu?
Ne?
Üç, üç,
Söyle. Üç, on dört.
üç,
Üç, üç, üç, üç, on dört, on on.
on, altı.
Ha bu mu? He.
Okay. Uh, drop my top now, I feel fabulous. Tryna take my back, no, I'm not having it. No way, I'm not having it.
Yok.
They all want me to fall off because I'm having that. No way, I'm not having
Olur. Ne diyen yazayım
I'm not having it.
Şimdi.
No way, I'm not having it.
Ha kimdi?
I'm not
Tryna take my chain, I ain't going for it. Wanna take my shine, go ahead, go for it. Ay, I ain't got no time for it. I be getting money, count past.
Bence bu ev iyi değil Elif. Ya bu ev iyi değil değil mi?
Yok güzel bence.
Yok yok ya.
İstersen öbür evi al. Yapacağımız gibi.
Bence bunu alak. Şu.
İyi peki.
O daha iyi.
Now I feel fabulous.
Ne
Tryna take my back, no, I'm not having it. No I'm not having it.
Bayağı kişi geldi lan.
They all want me to fall off because I'm having that. No
Ama yazınca sansür veriyor.
Hmm, nerede?
Sensiz. Hem neyse.
Hı hı. Ya bu ev iyi değil ya. Bunda çok parti verilmez.
Hadi. Hadi.
Dur sonra.
I'm like, who uh, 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 ay. You keep calling on my phone, uh, uh. You should want ay, you want that. And we got that, uh, we got options, yo. On that audio, you get.
Drop my top now, I feel fabulous. Tryna take my back, no, I'm not having it. No way, I'm not having it. They all want me to fall off because I'm having that. No way.
I'm not having it. Okay, yeah, I'm not having it.
Hala bunlar nerede?
I'm not having it. Okay,
Partiye hiç kimse yok ki.
Ya herkes gelmiş kapıda duruyor.
Hani?
Gel.
Ya bunlar da gelmiyor.
Hadi Hakan ya. Başka var.
Pa
Oğlum herkes partiye geldi Hakan.
Oha.
Hadi çabuk al evini alıyorsun.
Ha, parti var burada.
Hadi Hakan.
Ben yardım.
Hadi değiştir. Hadi. Evi.
Ama hala bölüm var.
Ne süresi?
Ev alması süresi.
Başka şeyden. Yeniden gir, yeniden gel.
Nerede? Yes, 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 go, go, go.
Kesin araba.
D, B, O, D, S, S, H, T.
Hakan.
Hı. Kop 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 kop.
Hayat öbürünü şey. Öbür penceresini vardı ya.
Hayır.
Mucize değil. Bir tane bir iki üç dört diye başlıyor.
Bir, iki, üç, dört. E. Bu ne?
Ya mucize böceğini aç istiyorsan.
Ne ya, yok ona şimdi.
Anam yine otuz bir.
Nasıl gidiyor?
Oğlum düştü.
Açık el girebilirsin. Açık.
Beni.
Neyse ama. Kop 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 kop. Ne hesabına girmiyor. Hadi olarak ya arkadaşlar geç kalmalıyız değil mi? Kop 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 kop. Videodasınız. Videodasınız.
Bekle. Şöyle iki yaptım.
Oha Elif.
Eşek kadar.
Eşek kadar. Bu ne lan? Ne yapalım?
Yanıyor mu?
Sen yapabiliyor musun? Yok.
Yok. Renk yapabiliyorum sadece.
Renk yap renk. Kop kop bisikletler bisikletler.
<laughs> Bisikletler yanıyor Hakan. Parti ediyor şu anda. Ama bu nasıl zor? Hakan benimkini aç.
Bunlar güzel.
Üç üç yaz.
Üç üç.
Neydi neydi neydi?
Üç tane mi?
on dört.
Üç tane mi?
üç üç kaç üç tane?
Sekiz.
on. on dört on dört on dört on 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 altı neydi?
On dört.
Hani altı altı.
Ne? Ya bu. Ya bu da çok
Ya sana, sana kötü geliyor ama onlar da.
çok az ses. Çok çok az ses var ama. Az ses.
Kop kop kop.
Acaba hoparlör dizinin orada olduğu, olduğunu alabilir mi? Evet. Hepimiz yanıyoruz.
I ain't got no
Ama evet.
Yemek yiyoruz.
Evet. Aa, dur dur ben pasta koyayım dur. Evde.
Herkes gitti bir yere. Hatta kafeye gidek lan.
Aha bak. Aha bak bak. Bak.
Kafeye gidek hatta lan. <laughs> Barajı açsana. Barajı aç. Hadi hem müzik açarsın arabada da.
Hı hı.
Lan barajı aç. Barajı burada kaldı. Teşekkür ederim. Ben istersen alayım araba. Ben de renk değiştirebiliyorum.
Hı? Değişeceğim acaba bir çıkar.
Ya da boş ver boş ver. Hadi gidelim şöyle. Dur dur herkes gelsin bir. Herkes gelsin. Dur dur bazıları gelmedi.
Geldi herkes.
Ne oluyor?
Geldi herkes geldi.
Dur dur evde birileri vardı sanki gördüm.
Hem de. Ya yok ya.
Şarkı aç.
Ya yok gerek yok.
Kafede de çalsın hem. Hızlı yap.
Aha
İki.
varmış.
Allah kasıyoruz. Senin şarkılarından aç.
Hadi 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 hadi.
Şarkı çalarken.
Sen kız ses Elif.
Tamam. Şarkıyı al.
İçimizde bir ses var.
Oğlum git o zaman partiden mal. Herkes istediğini alsın.
Pasta var bak.
Dur bekle ben simit vereyim. Hatta uçağa binek oğlum.
Pasta var mı bu?
Uçağa binek.
Ya yok ya.
Ya hadi ya.
Ay, ya yok sonra.
Tamam işte bundan sonra.
Aha bundan sonra.
Eh. Oh. Herkes yedi galiba Hakan. Uçağa gidek mi?
Uçan yiyecek. Hadi hadi uçan uçan. Dur arkadaş.
Bir dakika bisiklet alayım.
Ha, Elif?
Uçağa gidiyorum. Lan uçak hemen şurası ya.
Ne uçak mı? <laughs>
Salak. Bisikletle bineceğim.
Hadi. Vallahi ya. Hadi go go go. Hadi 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 hadi. Hadi. Hızlı hızlı. Şunu da ben hızlı yapayım ya. Hızlı yapayım şunu da. Heh.
Ben sürerim. Ben gideyim.
Şimdi. Heh.
Hadi başlatıyoruz.
Tam rahat oldu. Neye?
Başlat.
Allah'a emanet. Allah'a emanet.
Bismillahirrahmanirrahim.
Allah'a emanet. Allah'a emanet.
Bavul arkama koyayım.
Allah'a emanet. Hepimiz öleceğiz. Allah'a emanet. Hepimiz öleceğiz. Evet. Dur şunu da koy. Dur şunu da koy. Heh. Bakın sizin yemek. Al sizin yemek buyursunuz. Bana sizin yemek bunlar.
Lan lambayı açsana. Sonra herkes beraber.
Yemek. Oha Elif bak ne yaptım. Ama bunu ben koyayım.
Bisiklet süreceğim uçağın içinde.
Sus sus. Bak ben de bir tane. Oha bisiklete bak. Bisiklete bak. Bisiklete bak.
Uçağın içine bisiklet sürmek.
Uçağın içinde bisiklet sürmek. Kop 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 kop.
Oley.
Kop kop kop. Oha oha. Elif bana bak. Bana bak. Elif bana.
Nereye gittin?
Enga Enga.
Bak oldu sende. Hakan Hakan dur dur.
Ben öleceğim ben. Ben öleceğim. Enga. Enga.
Ay.
Elif eline şey yap.
Dur dur bekle bekle.
Eline
Şeyimi alayım.
sırtını al beni. Sırtını al.
Nerede? Nerede kaldı?
Aha şuradayım bak bak. Sen şu duvardayım.
Dur dur.
Sen şu duvardayım lan hadi.
Dur Hakan, hatta ben şöyle yapayım. Çünkü seni görünmüyor.
Elif hadi Elif hadi Elif hadi öleceğim öleceğim.
Lan.
Elif hadi hızlı ol. Elif şurada şurada şurada.
Oğlum orada mıydı? Bir dakika.
Orada değil.
Ha şurada.
Ha oradayım. Ha ha.
<laughs> Hakan ikimiz.
Hakan İkimiz de kaldı. İkimiz de kaldı. Nefes çek. Nefes çek nefes.
Beni tutun.
Ha. Otele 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 otele. Dur. Elif koş Elif koş. Ya Elif koş Elif koş Elif koş.
Bekle, reset çekiyorum.
Nefes çek.
Hemen. Hemen bisikletle geliyorum.
Allah'a emanet.
Bekleyin beni.
Kaç kaç. Aa size.
Gelemiyorum.
Aha bak. Ne yaptım ben?
Yine mi bak?
O bak değil o bak değil. Aha bak.
He.
Hadi hadi. Hadi. Ha ediyor.